Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Çok değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım. Sizlere yine Risâle-i Nur eserinden, İhtiyarlar Risalesi'nden bir bölüm okumayı düşünüyorum. Evet, inşallah hep birlikte istifade ederiz. Evet, Bismihi Sübhanehu. Hanımların rehberinde iki üç defa zikredilen Aleyküm bidinil acaiz. Hani az evvelki dersimizde ihtiyarlar, e, ahir zamanda ihtiyar kadınların dinlerine tabi olunuz diye hadisi şerif vardı. Evet, yine burada İhtiyarlar Risalesi'nde yine geçiyor Aleyküm bidinil acaiz. Evet, İhtiyarlar Risalesi'nden yedi reca ona zeyledildi. Allah'a münacat. Birinci reca. Ey sinni kemale gelen muhterem ihtiyar kardeşler ve ihtiyare hemşeriler! Ben de sizin gibi ihtiyarım. İhtiyarlık zamanında ara sıra bulduğum recaları ve o recalardaki teselli nuruna sizi de teşvik etmek arzusuyla başımdan geçen bazı halatı yazacağım. Gördüğüm ziyalar, nurlar ve rast geldiğim reca kapıları benim nakıs ve müşevveş istidadıma göre görülmüş ve açılmış. İnşallah sizlerin safi ve halis istidatlarınız gördüğüm ziyayı parlattıracak, bulduğum recayı daha ziyade kuvvetleştirecek. İşte gelecek o recaların ve ziyaların menbaı, kaynağı, madeni ve çeşmesi imandır. İkinci reca. Evet. İhtiyarlığıma girdiğim zaman bir gün güz mevsiminde ikindi vaktinde yüksek bir dağda dünyaya baktım. Dünyaya baktım. Birden gayet rikkatli ve hazin bir cihette karanlıklı bir halet bana geldi. Gördüm ki ben ihtiyarlandım. Gündüz de ihtiyarlanmış. Çünkü ikindiden sonra oluyor ya güneş batımı. Burada çok tevafuk etti bu dersimiz. Çünkü güneş batmak üzere. Demek ki bugünümüz birinci Muharrem'de ihtiyarlandı. Muharrem'in birinci bitmek üzere ihtiyarlandı. Gündüz de ihtiyarlanmış, sene de ihtiyarlanmış. Çünkü Zilhicce'yi dün bitirdik. Sene ihtiyarlandı, gitti ve Muharrem yeni bir yıl başladı bugün. Dünya da ihtiyarlanmış. Bu ihtiyarlıklar içinde dünyadan firak yani ayrılık, sevdiklerimden iftirak, uzaklaşmak zamanı yaklaştığından ihtiyarlık beni ziyade sarstı.
Birden rahmet-i ilahiye öyle bir surette inkişaf etti ki o rikkatli hüzün ve firakı kuvvetli bir reca ve parlak bir teselli nuruna çevirdi. Ey, evet ey benim gibi ihtiyarlar! Kur'an-ı Hakîm'de yüz yerde Er-Rahmanir-Rahim sıfatlarıyla kendini bize takdim eden ve daima zeminin yüzünde merhamet isteyen zihayatların, yani hayat sahiplerinin imdadına rahmetini gönderen ve gaybten her sene baharı hadsiz nimet ve hediyelerle, hediyeleriyle doldurup rızka muhtaç bizlere yetiştiren ve zaaf ve aczin derecesi nispetinde rahmetinin cilvesini ziyade gösteren bir Halik-i Rahimimizin rahmeti bu ihtiyarlığımızda en büyük bir reca ve en kuvvetli bir ziyadır. Bu rahmeti bulmak, imanla, o Rahman'a intisap etmek, bağlanmak ile Allah'a iman ve Rahman'a bağlanmak, intisap etmek ve feraizi kılmakla, farz namazlarımızı kılmakla ve ona itaat etmek iledir. Üçüncü reca, bir zaman gençlik gecesinin uykusundan ihtiyarlık sabahıyla uyandığım vakit kendime baktım. Vücudum kabir tarafına bir inişten koşar gibi gidiyor. Niyazi Mısri'nin şöyle bir beytini okuyoruz. Günde bir taşı düştü yere binayı ömrümün. Can yatar gafil, hanesi oldu harap bir haber dediği gibi ruhumun hanesi olan cismimin de her gün, her gün bir taşı düşmekle yıpranıyor gördüm. Ve dünya ile beni kuvvetli bağlayan ümitlerim, emellerim kopmaya başladılar. Hadsiz dostlarımdan ve sevdiklerimden müfarakat zamanının, yani ayrılık zamanının yakınlaştığını hissettim. O manevi ve çok derin ve devasız görünen yaranın merhemini aradım, bulamadım. Yine Niyazi Mısri gibi dedim. Dil bekası, hak fenası istedi mülkü tenim. Bir devasız derde düştüm. Ah ki Lokman bir haber.
İşte haşiyede bu Niyazi Mısri'nin şeyin açıklamasını okuyalım. Ne demiş Niyazi Mısri? Bir devasız derde düştüm, ah ki Lokman bir haber. Yani benim kalbim bütün kuvvetiyle beka istediği halde hikmet-i ilahiye cesedimin harabiyetini iktiza ediyor. Hakim-i Lokman da çaresini bulamadı, dermansız bir derde düştüm demektir. Yani bu vücudumuz, evet, vakti geldiğinde harap olacak, toprağa gidecek. İşte ondan dolayı Lokman Hekim bile buna bir deva bulamaz. Evet, o vakit birden merhameti ilahiyenin lisanı, misali, timsali, dellalı, mümessili olan Peygamber-i Zişanımız Aleyhisselatu Vesselam'ın nuru ve şefaati ve beşere getirdiği hediye-i hidayeti, o dermansız, hadsiz zannettiğim derin yaraya güzel bir merhem ve tiryak oldu. Karanlıklı yesimi nurlu bir recaya çevirdi. Ey, evet ey benim gibi ihtiyarlığını hisseden muhterem ihtiyarlar ve ihtiyareler. Biz gidiyoruz. Aldanmakta fayda yok. Gözümüzü kapamakla bizi burada durduramazlar. Sevkiyat var, sevkiyat. Fakat gafletten ve kısmen ehli dalaletten gelen zulümat evhamlarıyla bize karanlıklı ve firaklı görünen berzah memleketi ahbapların mecmuudur. Yani bütün karanlıklı görünen ahiret alemi, berzah alemi, evet, ahbapların diyor mecmuidir. Onların toplandıkları yerdir. Başta kim var? O berzahta ahbaplarımızla birlikte şefiimiz olan Habibullah aleyhissalatu vesselam ile, evet, aleyhissalatu vesselam ile bütün dostlarımıza kavuşmak alemidir öbür alem. Evet, bin üç yüz elli senede her sene üç yüz elli milyon insanların sultanı ve onların ruhlarının mürebbisi ve akıllarının muallimi ve kalplerinin mahbubu Ve her günde es-sebebi kel fail sırrınca bütün ümmetinin işlediği hasenatın bir misli sahife-i hasenatına ilave edilen ve şu kainattaki makasıd-ı aliye-i ilahiyenin medarı ve mevcudatın kıymetlerinin tealisinin sebebi olan Zat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam dünyaya geldiği dakikada ümmeti, ümmeti dedi. Evet, ümmeti, ümmeti dediği gibi mahşerde herkes nefsi, nefsi dediği zaman yine Ahmediye aleyhissalatü vesselam, o Zat-ı Ahmediye aleyhissalatü vesselam yine ümmeti, ümmeti diyerek en kutsi ve en yüksek bir fedakarlıkla yine şefaatiyle ümmetinin imdadına koşan bir zatın aleyhisselam gittiği aleme gidiyoruz. Ve o güneşin etrafında hadsiz asfiya ve evliya yıldızlarıyla ışıklanan öyle bir aleme gidiyoruz. İşte o zatın şefaati altına girip nurundan istifade etmenin ve zulümat-ı berzahiyeden kurtulmanın çaresi, yani o berzah alemindeki e, zulümat karanlıklardan, yani berzahın karanlıklarından kurtulmanın çaresi, Efendimizin şefaatinin altına girip nurundan istifade etmenin çaresi sünnet-i seniyeye ittibadır ve selam. Evet, değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım, üç reca okuduk. Bu dersimiz fazla uzamasın. İnşallah bir dahaki videomda dördüncü recadan başlayarak yeni bir video dolduracağız. Şimdilik Rahman ve Rahim olan Allahu Teala'nın lütfuna cümlemiz emanet olalım İnşallahu Teala.